Evet, Allah razı olsun. Ziyaretlerinizden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Çok memnun ediyorsunuz. Afşin'in sesi, soluğusunuz. Yeni ürünümüz 2025 ürünümüz bugün itibariyle çıkardık. İnşallah nasip ederse bayramdan sonra tüm hızımızla üretimimize devam edeceğiz. 2013 yılında bakliyatla, kuru yemişle ilgilenirken ne yapalım yapalım da ürünümüze bir katkı sağlanır diye ürün yelpazesini çoğaltalım diye bir çalışma yaptık. Tarhana yapmaya karar verdik. Biraz üşenerek, biraz utanarak ama sonra başladık amatörce. Sonra sonra gördük ki memleketimizin çok büyük bir ihtiyacı olan anamın tarhanası, yörenin tarhanasını üretmeye başlayınca çok iyi dönüşler oldu. Ve inanın 37 yıllık esnaflık hayatımızı 2 yılın içerisinde öne geçirdi tarhana üretimi. Üretimin ne kadar zevkli olduğunu tattırdı bize ve bölgemizin de tarhana üretimini açığı olduğunu gördük ve yatırımımıza devam ettik. Hala da devam ediyoruz 13 yıldan beri. Biz burada tamamen yöresel annelerimizin, nenelerimizin yaptığı usullerle üretimimizi devam ettiriyoruz. Yani tamam, tesisimiz her türlü makinelaşmayı sağladı ama üretiminden eşkilenmesine kadar olan süreci biz modern makina değil de annemgilin usulü süzme usulüyle yaptığımız için o lezzeti tamaklara verdik ve böylece de bizim müşterilerimiz tam annemin yaptığı tarhana gibi diye söyledi. Tamamen eski usul yöntemiyle ürettiğimizden dolayı zaten geçmişteki insanlarımız tarhanaya daha çok önem veriyor, eksikliğini hissediyor. Biz de onların eksiklerini böylece anamın usulüyle üretince insanlarımıza tattırdık ve memnuniyet oldu.